Hepinize selam arkadaşlar. Ben Mert. Bu videoda sizlere uzun bir aradan sonra tekrardan Instagram D M basma sitesi nasıl kurulur onu göstereceğim arkadaşlar. Bu bir seri halinde olacak. Yani şu an göstereceğim şey aşama bir. Öncelikle ne yapmanız gerektiği, ne kullanmanız gerektiği, araç gereçler olarak ne yapmalısınız, bunlardan bahsedeceğim dostlar. Yapmanız gerekenler öncelikle kendinize bir domain satın almak. Domain adresinden sonra bir hosting almanız lazım bunun için. Bunu eskisi gibi artık bedava yaparım diye düşünmeden para vererek yapmanız lazım. Sizin için şurada bir hazırda domain sitem var. Örnek olarak gösterebilirim bundan. E, bu site üzerinden ücretsiz bir şekilde domaininizi satın alabilirsiniz. Ta ki şöyle co nokta uk veya nokta uk United Kingdom şeklinde alırsınız. Örnek gösterecek olursak bakın telif destek ve telif destek nokta co uk adında ben sizler için örnek domain buraya kaydettim. Hep birlikte yeni alalım arkadaşlar. Videonun sıkıcı olmaması açısından çok kısa bir şekilde göstereceğim bütün bu olanları. Örnek veriyorum, mertkayra nokta co nokta uk dedik. Search dediğimiz zaman bakın bizim için burada şunu kaldırıyoruz, bu com çünkü. Burada ekledi ve bir yıl ücretsiz diyor. Burada proceed to basket dediğimiz zaman burayı da proceed to basket diyoruz. E burada iki pound, bir pound, yine bir pound olmak üzere isterseniz hosting alabilirsiniz. Yani siz buradan almak istemiyorsanız yine proceed to basket dersiniz. Sizi şöyle bir ekrana yollandırıyor arkadaşlar. Yönlendiriyor. Ee, burada yapmanız gerekenler domain koruması ve e-mail kısmında burada çarpı ve çarpı dediğiniz zaman gördüğünüz üzere burada free diyor arkadaşlar. Ee, bu daha sonra buradan sayfanızı oluşturacaksınız. Şimdi ben tekrar girmekle uğraşmayayım. Buradan sayfanızı oluşturduktan sonra yine proceed diyorsunuz dostlarım. Proceed dedikten sonra sizi e, kredi kartı olan bir ekrana aktarıyor. Şimdi kredi kartı olan bir ekrana aktardığı zaman sizin yapmanız gereken şey çok basit. E, G G generatör yazamadım. Anladınız. Dediğiniz zaman, şimdi ben bunu burada gösterdiğim zaman e, YouTube bu videoyu büyük ihtimal politika ihlali koyar. O yüzden göstermeyeceğim. Buradan gireceksiniz arkadaşlar. Akto nokta i o veya Ohio'ya, hiç fark etmez.
Kredi kartı bilgileri zaten orada kişilerin ismiyle birlikte var. Tabii ki bunlar sahte. Yani sadece bu şekilde sitelerde kullanma amaçlı, güvenlik geçme amaçlı kullanabileceğiniz kredi kartı bilgileri bunlar. Buraya yazdıktan sonra e, dediğim gibi domain adresinizi alıyorsunuz. Bu da sizin domain e-postanız oluyor. Tabii eklemek isterseniz bunu. Ayrıyeten ücrete tabi. Daha sonra dostlar buraya isterseniz Infinity üzerinden şurada bildiğimiz yılların Infinity Free'si. İsterseniz bunun üzerinden hosting alabilirsiniz. Hatta örnek gösterecektik madem gösterelim. Buradan free hosting dediğiniz zaman register now diyorsunuz. Mail adresinizi kaydediyorsunuz arkadaşlar buraya. Hemen maili kaydedip ben size geleyim. Dostlar az önceki kaydı kesememişim. Durduramamışım daha doğrusu. sekiz dakikadır kayıttaymış. Ee, şimdi hesabımızı oluşturduk. Hesabımızı oluşturduktan sonra şöyle bir ekran karşılayacak sizi. Bu ekrandan sonra arkadaşlar Create an Account Now diyorsunuz. Bakın burada Infinity Free. Yani bunu birçok YouTube videosunda görmüşsünüzdür. Fakat ben bunu bir seri haline getirdiğim için e, sizlere daha yavaş bir şekilde, detaylı bir şekilde anlatacağım. E, şimdi buradan Create an Now diyorsunuz dostlarım. Size soruyu örnek veriyorum. Domaini buradan alacağımızı varsayalım. Şimdi size Infinity Free'nin sağlamış olduğu subdomainler var. Bunlar da Lowest Top Blog, işte sıfır sıfır P, Vuaza falan filan. Şimdi nokta R F I D, R F C D diyorsunuz. Örnek veriyorum yine. Mert Kayra dedik. Kullanımda mı bakıyoruz. Kullanımdaymış. iki diyelim. Şimdi aldık biz bunu. Aldıktan daha sonra Create Account diyorsunuz. Ne diyor bu? E-posta için onay alanı gerekli. Hemen e-postayı onaylayalım. Evet. E-posta onay kısmında arkadaşlar burada onaylıyorum diyorsunuz. Hesap oluşturmak diyorsunuz. Yani burada hesabın şifresi falan var. Burada size kullanıcı adı veriyor arkadaşlar. Bu kullanıcı adıyla kontrol paneline giriş yapabiliyorsunuz. Ben hiç uğraşmayacağım. Direkt Open Control Panel diyeceksiniz. Buradan I approve diyorsunuz. Sizi cPanel adında bir kısma atıyor. Buradan e, sitenizin hosting kısmını falan filan bütün detaylarını görebiliyorsunuz. Daha sonra dostlar e, buradan Online File Manager kısmına geleceksiniz.
Bir sonraki videoda script'in nasıl sitenize yükleneceğini ve hangi script'i yükleyeceğinizi videonun açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar. Ee, bu videoda sizlere domain nasıl alınır, hosting nasıl alınır, kısaca bundan bahsettim. Aklınızda takılan herhangi bir şey olduğunda videonun yorum kısmına yazmayı unutmayın. Kısa bir video oldu. Çünkü bunu bir seri haline getirdik. Serimizin adı Instagram çalma diyelim. Çalma veya D M basma, sıfırdan D M basma, artık adına ne derseniz onu düşünür buluruz. Sitesi nasıl kurulur bunu anlatacağım bu seride. Yapılabilecek olanlar şu an için bunlar. Bir sonraki seride, yani bu içeriğin diğer videosunda siteye nasıl script yüklenir bunu göstereceğim. Aynı zamanda siteye yüklemiş olduğum script'i aşağıdaki kısımda, açıklama kısmında sizlere vereceğim arkadaşlar. Sizler de oradan indirip faydalanabilirsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere. İstemiş olduğunuz içerikleri lütfen belirtmeyi unutmayınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve yorum kısmına yorum atmayı, like atmayı unutmayın dostlar. Hoşça kalın.